Merhaba arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. A doğal sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli A üzeri x çarpı B üzeri y çarpı C üzeri z ise A sayısının pozitif tam sayı çarpan sayısı şu şekilde hesaplanabilir diyor. Yani e, çarpanlarına ayırdığımızda bu asal sayıların kuvvetleri olan sayıların birer fazlası çarpıldığı zaman çarpan sayısını buluyormuşuz. Bize yüz yirmi sayısının asal olmayan kaç tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diye sormuş. Öncelikle şu şekilde yazalım. Yani çarpanlarını ayırmış halini bir bulalım. yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir. Yani yüz yirmi sayısı arkadaşlar ikinin küpü çarpı üçün birinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti şeklinde yazıldı. Şimdi ne diyordu bize? Kuvvetleri birer tane artırdığımız zaman ve çarptığımız zaman buluyormuşuz. Bir tane artırdım dört, bir tane artırdım iki, bir tane artırdım iki, çarpıyorum on altı. Yani yüz yirmi sayısının on altı tane çarpanı var. Ama bize çarpan sayısını sormuyor. Asal olmayan çarpan sayısını soruyor. yüz yirmi sayısının üç tane asal çarpanı var. Bakın iki, üç ve beş. Yani bu on altı sayısının on altı tane çarpandan üç tanesi asal çarpan, kalan on üç tanesi asal olmayan çarpan. Bu şekilde doğru cevabı D olarak bulduk.